Allah kimleri sever? Konumuzun başlığı bu. Evet, Allah'ın sevgisi çok önemli. O sevgiye kimler ne ile mazhar olur? Zira Allah'ın sevgisi olmasa rahmet olmaz, huzur olmaz, barış olmaz. Yüce Rabbimiz bizi sevmezse Rabbimizin rahmeti bizim için tecelli etmez. Koyduğu kanunlar işler. Evet, her şey yürür ama huzursuz gider. Mutsuz yürür bizim için diyor. Değerli dostlar, bakınız, ben Allah'ımı seviyorum. İnanıyorum ki Allah'ım da beni sever. Hayır, bu değil. Allah'ın bizi sevmesi Yüce Rabbimizin emirlerine, öğretilerine, onun verdiği iradeye, akla ve vicdana sahip çıkarak onun istediği gibi yaşamak bu olur. Yaşarsak Allah'ımız bizi sever. Böyle Allah sevgisi duygusal bir yakınlığı ifade etmez sadece. Allah'ımı seviyorum, Allah bizi sever inşallah. Değil. Bu talepler, bu dilekler sevginin tecellisini sağlamaz. Ta ki Yüce Rabbimizin sevdiği işleri, eylemleri ortaya koyana kadar. Evet, ben babamı çok seviyorum, babam da beni seviyor. Ama babamın hiçbir söylediğini yapmam. Sevmez, mümkün değil. Siz sadece babanızın isteklerini yerine getirmediğiniz zaman onun sevgisini kazanamıyorsunuz da. Yüce Rabbimize karşı eğer direnirsek, meydan okursak, günahları irtikap ederek isyan edersek, emirlerini ciddiye almaz ve onları hayatımızda hayata geçirmezsek, hayatımızda tatbik etmezsek, Yüce Rabbimiz bizi nasıl sevecek? Bakın değerli dostlar, Kur'an kaynaklı üç beş başlık altında Allah kimleri sever? Şöyle bir göz atalım bakın. İnne Allâhe yuhibbu tevvâbîn. Cenab-ı Hak tevbe edenleri sever. Pek çok yerde geçiyor bu Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayet, bakabilirsiniz. Nedir tevbe etmek? Bir yanlış yaptık. Pişmanlığımızı Allah'ımıza arz ederek, bir daha yapmayacağımıza kararlı olduğumuzu Yüce Rabbimize deklar ederek o yanlışı bir daha yapmamaya azmetmek. Ve yapılan yanlış toplumu ilgilendiren bir konuda ise onu güzelliklerle telafi etmek, arkasından tevbe etmek ya da bizim bireysel anlamda bir günahımızsa, bir yanlışsa yine Rabbimizden özür dileyerek, af dileyerek aynı yanlışın tekrar etmemesi konusunda Cenab-ı Hakk'a söz vermektir. Eğer bir söz verirsek, bir daha yapmazsak, Allah'ımız bizim bu kararlılığımızı görürse Mevlamız bizi sever. O zaman bizden rahmetini esirgemez. O zaman bizden Bağışlayıcılığını esirgemez, günahlarımızı affeder, bize yakın durur. Çünkü bizi seviyor. Ve bu ayetin devamında ne diyor? Daha ve yuhibbul mütetahhirin. Temizlenenleri sever. Artık temizlendi insan. Karar verdi. Artık ben kararlıyım. Nasıl ki sigarayı bırakarken karar veriyoruz ya. Artık kararımı verdim. İrademi ortaya koyuyorum. Bundan sonra sigara içmeyeceğim. Göz göre göre kendimi öldürmeyeceğim. Bu bir intihardır. Bu intihardan vazgeçiyorum. İşte günah da böyle. Yanlış yapmak, günah irtikap etmek, haramları işlemek de böyledir. Artık karar verdim. Değmez. Yüce Rabbime karşı bundan böyle saygısızlık yapmayacağım. Artık bu kalp sadece Allah'ıma tahsis edilecek ve orada Allah'tan başka bir şey düşünmeyeceğim ve bu kalbimi temizleyerek bir daha leke almasına fırsat vermeyeceğim. Bu günahı irtikap etmeyeceğim. Bu yanlıştan dönüyorum, vazgeçeceğim. Bundan sonra asla yalan söylemeyeceğim. Kimseyi kandırmayacağım. Hırsızlık yapmayacağım. Tevbe ediyorum Allah'ım. Kendime çeki düzen veriyorum ve artık irademi ortaya koyuyorum. Kararlıyım bu konuda. Geri dönüşü yoktur. Çünkü Allah'ıma söz verdim. Evet, işte bu bir tevbedir. Bu şekilde yapılan tevbe Allah'ın sevgisinin tecellisini sağlar. Ve bu şekilde tevbe edenleri Allah'ımız sever. Allah'ımız takva sahiplerini sever. Müttakileri sever. İyilik yapanları sever. Şimdi bunları sıralayacağız. Nedir muttaki? Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'a karşı, Cenab-ı Hakk'ın kanunlarına karşı, onun yasalarına karşı, insanın fıtratındaki değerlere karşı, insanın kendisini sorumlu hissetmesi, sorumluluk bilinciyle yaşaması, bununla hayatı devam etmesi. Evet, artık ben sorumlu bir varlığım. Ben hayvanlar gibi değilim. Cenab-ı Hak bana farklı bir irade, farklı bir akıl, farklı bir vicdan, farklı bir idrak ve izan vermiştir. Ben feraset sahibi bir insanım. Dolayısıyla ben sorumlu olmalıyım. Neye karşı? Birinci derecede Yüce Rabbimize karşı. Evet, Allah'a karşı sorumlu. Bunu yaparsam Allah'ımı incitirim. Bunu yaparsam Cenab-ı Hakk'ın rızasına gölge düşünürüm. Bu fiili işlersem Cenab-ı Hakk'a karşı saygısızlık yapmış olurum. Kendi kendimi azaba, ateşe atmış olurum. Yapmamalıyım. Bu sorumluluk bilinciyle yaşayanları, insanları Allah sever. Allah iyilik yapanları da sever. Evet, bir sürü yerde geçiyor Kur'an'da. Hucurat suresinde var, Maide suresinde var. Bakarsın. İnna Allaha yuhibbul muhsinin ve ahsinu. İnna Allaha yuhibbul muhsinin. Bakara yüz doksan beşe bak. Bakara yüz doksan beş. İyilik yapın. Yaptığınız işi en güzel şekilde yapın. İyi olun.
Hasan kelimesinden geliyor. Çünkü Allah iyileri, iyi yapanları, iyilik edenleri sever. İyilik yapacağız kardeşim. Bencil bir dünyada yaşayamayız. Biz sosyal bir varlığız. Dertlerimizi paylaştığımız gibi paramızı da paylaşacağız. Zenginliklerimizi paylaşacağız. Varlıklarımızı paylaşacağız. Mutluluklarımızı paylaşacağız. Niye? Çünkü biz sosyal bir varlığız. Çünkü paylaşırsak Allah bizi sevecek. Allah bizi sevdikçe daha çok verecek. Evet, huzurun kaynağı oradadır. Huzurun kaynağı sevgidedir, mutluluktadır. Evet, mutluluğun kaynağı da sevgidedir. Allah bizi severse mutluyuz. Allah bizi severse huzurluyuz. Ve kendimizde barışık yaşarız. Toplum olarak barış içinde yaşarız. Ama o sevginin tecellisi için iyilik yapmayı şiar edinmeliyiz. İyi olmalıyız. İyilerle beraber olmalıyız. Kötülerin iyi olması için onlara da iyilik etmeli, etmeliyiz. Onlara da iyiyi göstermeliyiz. Onları da iyiye kazandırmalıyız. Yani biz muhsin olmalıyız. İyilik seven, iyilik yapan, iyilik için yaşayan insanlar olmalıyız. Böyle olursak Yüce Rabbimiz bizi sever. Evet değerli dostlar. İnna Allaha yuhibbul muksitin. Hucurat suresi dokuzuncu ayet. Cenab-ı Hak adaletli davrananları sever. Maalesef, maalesef bizde adalet sıkıntıda. Ben bunu sadece Türkiye için söylemiyorum. Bütün İslam dünyasında, bütün Müslüman toplumlarda adalet ciddi sıkıntıda. Adeta adalet lügatlerden silinmiş. Adalet diye bir şey yok. Birbirine karşı adil değiliz. Ortaklar arasında adalet yok. Evlatlar arasında adalet yok. Kardeşler arasında adalet yok. Bu kadar adaletsizliğin olduğu bir yerde Cenab-ı Hakk'ın sevgisi olur mu? Adil olmayan insanları Allah sever mi? Bir insan kendi çıkarı için, kendi menfaati için, kendi yalanı için, kendi makamı için, koltuğu için, evet, kendi dünyası için bir başkasına, başkalarına zulmeder mi? Onların hakkını gasp eder mi? Evet, yalan söyler mi? Aldatır mı? Yalan şahitlik eder mi? Değerli dostlar, adaletin olmadığı yerde sevgi olmaz. Allah adilleri sever. Adaletle hükmedenleri, adil davrananları, adaletten yana olanları sever. Bu konuda maalesef kötü durumdayız. Yüce Rabbimizin sevgisine marham, mazhar olmak için adil olmak durumundayız. Vallahu yuhibbus sabirin. Evet, Ali İmran yüz kırk altı. Cenab-ı Hak sabredenleri sever. Direnenleri, zorluklara karşı Evet, mücadele verenleri sever. Bu böyle sıradan geçiştirilecek bir mesele değil bu sabır konusu. Yani sabreyle geçer. Hayır değerli kardeşlerim, biz mücadele için yaratılmışız. İmanımız mücadeleyi gerektirir. İmanımız dik durmayı gerektirir. İmanımız sorumlu olmayı gerektirir. İmanımız zorlukları def etme, def edecek çalışmaları ortaya koymamızı gerektirir. Bütün bunlar sabır kapsamındadır. Direneceğiz, mücadele vereceğiz, huzurumuzdan olacağız, rahatımızdan olacağız, paramızdan olacağız, gerekirse evimizden olacağız ama asla mücadeleden ödün vermeyeceğiz. Ta ki doğruluğun, adaletin, huzurun, barışın geleceği güne kadar. Evet. Onun için Cenab-ı Hak sabredenleri sever. Mücadele vereceksin, sana düşeni yapacaksın. İşin sonucunu Yüce Rabbimize bırakarak bekleyeceksin. Allah'ın yardımının, yasalarının, gereklerinin, öğretilerinin, gereklerinin tecelli edeceği zamanı bekleyeceksin. Ama var gücünle insan gerekirse insanın normları aşan bir enerjiyle, gayretle mücadele vererek o eforu ortaya koyarak bekleyecek. Değerli dostlar, böyle pek çok ayet var. Mesela Yüce Rabbimiz tevekkül edenleri sever. Ali İmran yüz elli dokuz. İnna Allaha yuhibbul mütevekkilin. Çalışıyorsunuz, mücadele veriyorsunuz. Haksızlığa uğramışsınız. Birileri size zulmetmiş. Mücadele vererek işin üstesinden gelmeye çalışıyorsunuz ama kalkamıyorsunuz. İşte bu durumda tevekkül. Pek çok örnek verebiliriz. Ticaret yapıyorsunuz. Ticaretin bütün kurallarını yerine getiriyorsunuz. Ama bir türlü komşunuz gibi, arkadaşınız gibi kazanamıyorsunuz. Kazanıyorsunuz. Fakat hedeflediğiniz rakama ulaşamıyorsunuz. Tevekkül edeceksiniz. Ya Rab, bu konuda ben seni vekil tayin ediyorum. Çünkü müminler ve alallahi felyetevekkelil müminun. Sadece Allah'a güvenir. Sadece ona tevekkül eder. Allah'ım benim vekilim sensin. Senden daha büyük bir vekil olamaz. Beni senden daha güzel temsil edecek, hakkımı koruyacak, hakkımı bana verecek, beni zulümden kurtaracak bir varlık yok. Bu konuda sen teksin ve yeganesin. Sana güveniyorum ve inanıyorum ki bu dilli olmayacak tabii. Bütün çok içten, kalpten, içtenlikle Allah'ım sana sığınıyorum. Sana güveniyorum, sana teslim oluyorum. Sen bu işi benim hakkımda en güzel şekilde halledeceksin. Buna imanım sonsuzdur. İşte Yüce Rabbimiz böyle tevekkül edenleri sever. Değerli dostlar, şimdi bu okuduğumuz, örneklerini verdiğimiz ayetler gibi pek çok ayet var. Yüce Rabbimizin sevgisine mazhar olmanın yollarını gösteren. Tabii ki Kur'an çalışması pek yapmıyoruz. Böyle iki tane, üç tane ayet okuyoruz. Hemen soruya, işte mesela bana soru geliyor mesela. Efendim Nasıl soru, soru geliyor? Ya bırak, açmışsın bir sayfa, oku bak, alttaki ayetlerde var. Oradan veriyor bir şey. Hocam bu nasıl olmalı? Bir araştır, bir bak. Kendini bir zorla, bir yor. Yani bir şeyler öğrenmeye çalış. O kadar beleşçiyiz, o kadar hazırcıyız ki hiç araştırma yapmadan ayetin içinden bir cümle almış. Devamını bana soruyor. Ya kardeşim gir Google'a, nereye girersen gir. Yazıyorsun pat diye ayet numarasını, kelimeyi, cümleyi karşına çıkıyor. Çok hazırcıyız bu konuda. Onun için değerli dostlar bakabiliriz. Yüce Rabbimizin sevgisine mazhar olacak, Allah'ın sevgili kullarından olmayı bize kazandıracak oradaki özellikleri, vasıfları göreceksiniz. Zaten Kur'an'ı okuduğunuz zaman, zaten Kur'an'daki öğretilere göre hayatınızı dizayn ettiğiniz zaman Allah sizi sevecek. İşte o zaman biz Allah'ın sevgili kulları olacağız. Yalnız Allah'ın sevgisi değerli dostlar belli bir kavmin ya da grubun tekelinde olmaz. Yani işte peygamberin soyundan geliyor, filan cemaate mensuptur, filan aşiretin evladıdır, yakınıdır. Hayır, öyle bir şey yok. Sevgi, Cenab-ı Hakk'ın sevgisine mazhar olmak kişinin tamamen amelleriyle alakalı bir şeydir. Evet, hiç dünyada kimsenin tanımadığı, bilmediği, efendim belki de köydeki insanların, mahalledeki insanların o sokakta, caddede yaşayanların çok fazla itibar etmediği, bizim toplumda biliyorsunuz parası olmayana çok itibar etmezler. Etmedi. Ya makamı yok, parası yok. Köyde mazbut, mütevazi, sakin bir hayat yaşıyor. Ama Cenab-ı Hakk'ın emirlerine karşı çok duyarlıdır. Kur'an'la münasebeti çok iyidir. Efendim ama toplum tarafından çok bilinmez. Belki de Yüce Rabbimizin o kişiye olan sevgisi binlerce, on binlerce, belki de yüz binlerce Müslüman olan sevgisinden fazladır. Biz bunu bilemeyiz. Onun için değerli dostlar, Yüce Rabbimizin sevgisine mazhar olmak istiyorsak Kur'an'daki öğretileri hayatımıza taşıyacağız, doğru yaşayacağız, tamamıyla kendi hayatımıza fokuslanacağız. Kendi doğrularımızla, kendi inan, inandıklarımızla, kendi bildiklerimize, kendi hayatımızı yüceltecek, Yüce Rabbimizin rızasını kazandıracak işleri yapacağız. Böyle olursa Yüce Rabbimizin sevgisi tecelli eder ve o zaman Allah'ımızın sevgili kullarından oluruz.